İşler artık epey bir değişti. Bir telefon satın almaya karar verdiğiniz zaman 20 bin liralık bir telefonda bile derinlemesine yapay zeka özelliklerini görebiliyorsunuz. Şu anda elimde 100 bin liralık bir telefon var. iPhone 16 Pro Max. Hala yapay zeka desteği Türkiye'ye henüz gelmiş değil. Peki soru şu. iPhone 16 Pro Max, iPhone 17 ailesinin çıkmasına bir ay kala satın alınır mı? 10 ay boyunca yaşadığım tüm deneyimlerimi sizlere anlatmaya hazırım. Gelin güzel bir müzik eşliğinde bu telefonu görelim. Sonrasında buradayız. Eğer iPhone 16 Pro Max'i satın almaya karar verirseniz bilmeniz gereken çok kritik detaylar var. İlk olarak kutuya baktığımızda herhangi bir şarj adaptörü çıkmıyor. Bu telefonda 4685 mAh'lik bir batarya bulunuyor ve bir günü çok rahat bir şekilde çıkartabiliyorsunuz. Şu anda ekranlarda benim günlük kullanım süremi görebiliyorsunuz. Haftalık 5-6 saat civarında günlük olarak bir ortalamam var. Hatta geçtiğimiz günlerde salı günü olması gerekiyor yanlış hatırlamıyorsam 7 saatten fazla bir ekran sürem vardı ve bataryam bana tüm gün boyunca eşlik etti. Yani batarya konusunda herhangi bir sıkıntı yaşamayacaksınız. Ve bu telefonu satın aldığınız takdirde kutudan örgü yapıda bir Type-C kablomuz çıkıyor. Telefonun giriş ve çıkışlarına baktığımız zaman bir monitöre bağlasanız bile sizlere iyi bir görüntü sunabiliyor. DisplayPort üzerinden çalışabiliyor ve USB 3.2 destekli. Yani bu saniyede 10 GB'lık bir görüntüyü karşı tarafa yollamak demek. Hatırlarsanız S25 Ultra ve iPhone 16 Pro Max'in bir kıyaslama videosunu sizlere hazırlamıştım. Gerçekten o videoya çok fazla emek vermiştim ve o videoda S25 Ultra'nın kağıt üzerinde iPhone 16 Pro Max'ten çok daha iyi olduğunu görmüştük. Peki soru şu: iPhone 16 Pro Max 2025 yılında alındığında bizleri mutlu eder mi? Sorunun cevabı aslında çok basit. Apple yıllardır stabil bir şekilde yazılım geliştiren, hiçbir şekilde kasma donma yaratmayan ve en güvenli yazılımlardan birini inşa ediyor. Bu şu anda iOS 26 olarak adlandırılıyor. Hani videonun başında dedim ya 20 bin liralık bir telefonda bile efsane yapay zeka özellikleri var. İşte 16 Pro Max'te veya herhangi bir Apple modelinde, Türkiye özelinde konuşuyorum, yapay zeka desteği yani Apple Intelligence şu anda aktif değil. 2026 yılında Türkiye'ye geleceği konuşuluyor. Rakiplerine baktığımız zaman Samsung, Xiaomi, Huawei, Oppo, aklınıza herhangi bir marka gelirse onlarda bilin ki yapay zeka destekleri epey bir ön planda. Ya şunu diyebilirsiniz, Samet bölgeyi Amerika yapsam, dili İngilizce yapsam bunları kullanabilir miyim? Evet, kullanabilirsiniz. Ancak resmi bir şekilde gelmesi kullanıcılar için gerçekten çok önemli. Peki o halde yapay zeka kısmını bir kenara bırakıyorum. Elimde tutmuş olduğum bu telefon 227 gramlık bir ağırlığa ve 8.3 milimlik bir kalınlığa sahip. Yani hem elle tuttuğunuz esnada hem de telefonu bir yere koyduğunuz bir şey oldu vesaire, etrafında bulunan titanyum kasa sayesinde hiçbir şekilde çizilmiyor. Çok fazla ağır bir telefon olduğunu söyleyemem. Ayrıca burada kullanılan malzemelerden ötürü bakın ben hala kılıfsız kullanıyorum 10 ay boyunca. Hiçbir şekilde bir şey olmuyor. Hatta çok sağlam bir şekilde yere attığımı da söylemiş olayım. Şu anda buralara bir kat montaj yapmayalım.
Telefon gerçekten sağlam bir telefon arkadaşlar. Ön taraf zaten Apple'ın kendi söylediği Ceramic Shield, yani dünyanın en gelişmiş ekran koruma teknolojisine sahip. Yan taraflara baktığımız zaman titanyum malzeme, arka taraf bu arada cam, kırmanızı önermiyorum. Bence kılıfla kullanın çünkü maliyetler epey bir yüksek. Baktığınız esnada ekran kasa oranı çok iyi. %91'den fazla bir ekran kasa oranı var ve bu 6.9 inçlik ekranda dizi film izlemek, oyun oynamak gerçekten çok keyifli. Hele ki yüksek batarya ömrüne sahip 16 Pro Max'te uzun saatler boyunca oyun oynayabilirsiniz. Şunu da merak ediyor olabilirsiniz. iOS 18 ile 26 arasında herhangi bir yazılım farkı var mı? Şu anda ben beta sürecinde olduğum için bu farklar neredeyse yok gibi. Tabii ki de kasma donmalar illaki oluyor ama kararlı, yani nihai sürüm çıktığı esnada Apple yine orada yazılım konusunda ne kadar istikrarlı olduğunu bizlere gösterecektir. Ancak şu an beta sürecinde böyle aman aman sorunlar olmadığını belirteyim. Peki Samet, bu telefonda beğenmediğim bir yan var mı derseniz evet var arkadaşlar. O da kamera denetim butonu. Şimdi bu buton arkadaşlar parmağıma net bir şekilde oturmuyor. Bakın burası kamera butonu. Yani benim parmağımı şu şekilde oynatmam gerekirken ben kamera denetim butonunu kullanmam için bakın biraz daha parmağımı ileriki kısmı alıyorum ve bu aslında bana ergonomik bir kullanım deneyimi sunmuyor arkadaşlar. Diyelim ki parmağım oraya ulaşıyor. Parmak konusunda, yani dokunma konusunda herhangi bir sıkıntım yok. İçerisindeki işlevleri çok kullandım mı derseniz hayır, çok fazla kullanmadım. Bunu birazcık nasıl diyeyim alışmanız gerekiyor. Farklı modlar arasında çift tıklamanız gerekiyor geçiş yapmak için vesaire. Yani günün sonunda ben bu kamera denetim butonunu bir tık böyle gereksiz buluyorum arkadaşlar. Onu belirtmek istiyorum. En sevdiğim özelliği ise tasarım konusunda çerçevelerin tıraşlanmış olması, ekran kasa oranının iyi olması ve buradaki eylem yani aksiyon butonu. Buraya ben mesela ne yapabilirim? Evimde bir klima var. Evime gitmeden önce buraya bir otomasyon yani kestirme atayıp sadece tek bir tuşa basarak evimdeki klimayı çalıştırabilirim veya yurt dışına bir ziyarete gittiğim zaman, ki bunu çok kullanıyorum, buradaki butona basarak karşı tarafla anlık olarak çeviri yapabilme özelliğine sahip olabiliyorum. Tasarım konusunda hoparlör destekleri gerçekten çok iyi. 4 adet mikrofonumuz var ve bunlar yapay zeka destekli. Hatta şimdi sizlere bir video izleteceğim ve yazılımın sesi nasıl temizlediğine şahit olacaksınız.
Sıra geldi iPhone 16 Pro Max'in ses temizleme özelliğine. Diyelim ki bir video kaydı başlattınız. Ortamda her şey iyi yolunda giderken bir anda bir sesli gürültülü ortam oldu. Hatta şu anda bir noise, bebekleri uyutmak için açılan bir ses var. Şu anda bunu başlattım. Sesim karşı tarafa bu şekilde gidiyor.
Şu anda da ses temizleme özelliğini açtım ve sesim karşı tarafa bu şekilde gidiyor.
Bunu durduruyorum. Farklı modlar arasında sesinizi temizleyebiliyorsunuz. Karşı tarafa çok daha iyi bir video göndermek için bu ses yani audio mix özelliğini kullanmanızı tavsiye ediyorum.
Uzun kullanım testinde şarj tarafında yanımda iki güçlü aksesuar var ve bunları sizlere önermek istiyorum. iPhone 16 Pro Max'i veya S25 Ultra'yı şarj etmek için Bix'in GaN 45 Watt hızlı şarj adaptörünü kullanıyorum. GaN teknolojisi sayesinde hem çok kompakt hem de 45 Watt'a kadar hızlı ve güvenli şarj sağlıyor. Bütün cihazlar için aşırı akım ve ısınma korumaları mevcut. Bunun yanında içerisindeki akıllı çip sayesinde iPhone, iPad, MacBook Air gibi cihazlarla da tam uyumlu. Seyahatlerimde de tam bir kurtarıcı oluyor. Kablo tarafında ise Bix'in USB 4 kablosu var. Sadece şarj değil, tüm aktarımlarda işimi kolaylaştırıyor. Mesela 240 Watt'a kadar şarj desteği, 40 gigabit veri aktarım hızı ve 8K 60 Hz görüntü aktarımı sunabiliyor. Üstelik üzerindeki LED ekranla birlikte şarj gücünü anlık takip edebiliyorum. Dayanıklı, örgülü yapısıyla uzun ömürlü ve her cihazla uyum sağlıyor. Hızlı, güvenilir ve kompakt bir şarj çözümü arayanlara bu ürünleri kesinlikle tavsiye ediyorum. Satın alma linkleri açıklamalar kısmında mevcut. Şimdi devam edelim. Ekranımız 120 Hz'lik tazeleme hızına sahip. ProMotion bir ekran. Ayrıca Super Retina XDR OLED panelle donatılmış durumda. Yani ekran konusunda renkler, doygunluklar epey bir iyi. Çünkü DxOMark verilerine göre bu ekranın renk ve kalite doygunluğu anlamında çok iddialı olduğunu resmi yani yazılı kaynaklarda da belirtmişler. Peki bu ekran 120 Hz ne yapabilirsiniz? Bakın sizlere şöyle göstereyim. Eğer her zaman açık ekranı kullanıyorsanız şu anda ekran 1 Hz'e düştü ve şu anda açtığım esnada telefonu kullanıyorsam eğer ki ekran otomatik olarak yenilenebiliyor. Bu ne demek? Eğer bir uygulama 60 Hz'de 60 FPS'te çalışıyorsa sistem bunu otomatik olarak anlayabiliyor. Diyelim ki PUBG Mobile'e girdiniz ve oyun 120 FPS destekli. Direkt olarak oyunlarda 120 FPS'i net bir şekilde alabiliyorsunuz dostlar. Peki Samet, günlük ekran sürenden bahsettim. Batarya iyi, ekran iyi. Kamera konusunda bizlere ne söylemek istersin derseniz eğer ki arkadaşlar ben tarafsız bir şekilde Apple'ın video kalitesi konusunda bariz bir şekilde çoğu cihazdan önde olduğunu belirtmek istiyorum. Bir yüzde vermem gerekirse bence %95 oranında diğer cihazlardan daha iyi. Bu ne anlama geliyor? Ben sosyal medyayı çok fazla kullanan bir insan olduğum için, bir editör olduğum için sürekli olarak paylaştığım şeyler Apple cihazımdan gidiyor. S25 Ultra ile kıyasladığım Instagram Story kalitesinde de farkı bariz bir şekilde görebilirsiniz. Yapmış olduğum diğer test sonuçlarında da kamera kalitesinde iPhone 16 Pro Max'in çok daha iyi olduğunu belirtmek istiyorum. Gözle görmüş olduğunuz renkler. Mesela burada mor bir renk var, kahverengi, etrafında yeşil bir tripod var. Bunları iPhone 16 Pro Max'te çektiğim esnada çıkan sonuçlarda bu renklerin hepsini gözümle görmüş gibi görüyorum. Bu beni en çok mutlu eden detaylar arasında yer alıyor ve bu görmüş olduğunuz telefonda 48 megapiksel değerinde bir ana kamera var. Geniş açılı bir kameramız var 12 megapiksel değerinde. Eğer telefonda 2x modunu alırsanız burada birazcık crop yapıyor. Yine 12 megapiksele geçiyor ve farklı milimetreleri kullanabiliyorsunuz. Ayrıca 5 kata kadar da kayıpsız bir şekilde optik zoom yapabiliyorsunuz. Çok fazla dijital zoom yapamıyorsunuz. Mesela S25 Ultra'da olduğu gibi 100 kat, 120 kat zoom yapamıyorsunuz. Eğer iPhone 17 ile ilgili hazırladığım sızıntı videosunu da izlerseniz orada iPhone 17'de dijital zoom'un çok daha gelişmiş olduğunu görebileceksiniz. Tabi bunlar sızıntı, bunu da belirtmem gerekiyor. Peki Apple tarafında üretilen iPhone cihazları Android tarafındaki cihazlardan biraz geri kalsa da insanlar neden iPhone tarafını tercih ediyor? Aslında bunun cevabı çok basit sevgili dostlar. Stabilite. Yani siz bir Apple cihazı satın aldığınız zaman 7 yıl boyunca, 8 yıl boyunca bu telefonları kullanabileceksiniz. Kaldı ki iPhone 11 bile şu anda iOS 26 güncellemesini aldı ve en yeni sürümle birlikte 6-7 senelik bir cihaz olsa bile kasma donma olmadan kullanabiliyorsunuz. İşte Apple'ın farkı burada ortaya çıkıyor. Kaldı ki ekosistemin önemi de var. Kolumda tuttuğum şu anda Apple Watch veya masamdaki bir MacBook cihazıyla ben anlık olarak iletişim kurabiliyorum. Telefonumdan kopyaladığım bir metni Mac'imde direkt olarak yapıştırabiliyorum. Bunları kayıpsız ve stabil bir şekilde yapıyor. Bakın Huawei de bunu yapıyor, Samsung da bunu yapıyor. Ama bazen kopma, donmalar olabiliyor ve bazen böyle mutsuz olduğumuz kısımlar oluyor. Ama Apple bu konuda hiç bana mısın demiyor. Telefonunuza bir çağrı geldiği zaman Mac'inizden yanıtlayabiliyorsunuz. Veya bir tabletiniz varsa iPad OS üzerinden Mac'e dahi ihtiyaç duymadan iOS 26 ile bir dizüstü bilgisayar görünümüne kavuşabiliyorsunuz ki bu ekosistem videosunu sizlere başka bir videoda anlatırım. Şimdi çekmiş olduğum fotoğrafları sizlerin ekranlarınıza getiriyorum. Bu fotoğraflar benim böyle rastgele, yani ben bu video için çektiğim fotoğraflar değil arkadaşlar. Tamamen kendi gözümle gördüğüm ve zevk alarak çekmiş olduğum fotoğraflar ki siz de bu fotoğrafları yorumlarsanız gerçekten çok sevinirim. Görmüş olduğunuz bu telefon log video kaydedebiliyor. Bir Type-C bağlantısıyla SSD takarsanız bunu yapabiliyor. 4K 120 FPS video çekebiliyor. 10 bit derinliğinde HDR modunda da videolar çekebilmek mümkün. 4K 120 FPS olayı bu arada çok güzel çünkü içerik üreticiyseniz eğer ki bir görüntüyü yavaşlatıp 120 FPS'te çekip daha böyle slow, akıcı görüntüler ortaya çıkartabiliyorsunuz. Detaylar kısmında da bunu sizlere göstermek istedim dostlar. Evet, elimde tutmuş olduğum telefon 100 bin liranın üzerinde 1 TB'lik depolama alanına sahip. Peki bana hangi gigabyte, hangi depolama alanı gerekli derseniz eğer ki, eğer çok fazla içerik üretmiyorsanız, normal bir şekilde günlük hayatınıza devam ediyor, iCloud'dan da bir paket satın alıp yani verilerinizi oraya da depoluyorsanız 256 GB sizler için yeterli. Şu an yaklaşık 95-96 bin lira bu videoyu çektiğim tarihte. Ama derseniz ki ya ben çok içerik üretiyorum benim gibi, bu telefon 1 TB ve şu anda yaklaşık 861 GB'ı dolu sevgili dostlar. Bunu da belirtmem gerekiyor. Ve şunu söylemek istiyorum. Eğer yeni bir Apple cihazı satın almak isterseniz bu iPhone 14, iPhone 15 veya 17'yi bekliyorsanız hiç fark etmez. iOS 26 ile birlikte bu telefonlar artık başka bir seviyeye geçti. Neden bahsediyorum? Diyelim ki bir arama geldi. Bu spam bir arama olsun. Yani sizin tanımadığınız bir numara olsun. Direkt olarak bu kişiyle sizi bağlamıyor telefon. Bunun için karşı tarafa siz kimsiniz, kendinizi açıklayın, aradığınız kişiyi tanıyor musunuz diye bir mesaj gönderiyor. Ve arayan kişi ben Samet'le görüşmek istiyorum derse, yani benim Samet olduğumu zaten telefon biliyor. Direkt olarak bu telefonun çağrısını bana iletebiliyor. Veya diyelim ki anlık çeviri özelliği. Arama geldi, siz telefona bakmıyorsunuz ama ekranda görüyorsunuz. Karşı tarafın ne konuştuğunu direkt olarak arama ekranı üzerinden görüntüleyebiliyorsunuz. Veya Face ID veya SMS, yani iMessage'da anlık olarak çeviri yapabilme özelliğine sahipsiniz. Eğer önümüzdeki yıllarda Apple Intelligence'a gelirse kamera denetim butonu üzerinden biraz basılı tuttuğunuz esnada Visual Intelligence açılıyor. Bu ne demek oluyor? Circle to Search'ün bir benzeri arkadaşlar. Tabii ki burada bir farklılık var. ChatGPT'yi yani yapay zekayı da direkt olarak kullanıp soru da sorabiliyorsunuz. Peki gelelim oyun severlerin merak ettiği o konuya. A18 Pro chipseti bizlere neler sunuyor? Şimdi bir Apple, <laughs> bunu sürekli kullanıyorum bu arada, bir Apple cihazı satın aldığınız zaman gerçekten kullanmam gerekiyor. Çünkü bir Apple cihazı satın aldığınız zaman oyunlarda, ne bileyim zorlu işlemlerde, bir CapCut render testinde, sosyal medyada ard arda uygulamalar açtığınızda vesaire telefon bana mısın demiyor. Çünkü Apple'ın burada kullanmış olduğu işlemciler yazılımla stabil bir şekilde entegre olarak çalışıyor. Neden bahsediyorum? Diyelim ki bu telefonla saatler boyunca oyun oynadınız. Bakın ısınma konusuna girmiyorum. Kasma donma ayrı bir olay arkadaşlar. Yani telefon hiçbir şekilde kasma donma yaşatmıyor. Isınma var mı? Yıllardır var. Isınmayan bir telefon var diyen de bence yalan söylüyordur. En güçlü diyelim ki hangi telefon olsun? Red Magic olsun, Asus'un ROG serisi olsun. Onlarda fan olmasına rağmen onlar bile ısınıyor sevgili dostlar. Bilginiz olsun. Ama bu telefonun maksimum olarak gördüğüm sıcaklığı 43-44 derece civarında. Bu saatlerce oyun oynayan bir insan için gayet normal bir sıcaklık değeri. Bundan da bahsetmek istiyorum ve 8 GB'lık RAM'den dolayı bu telefon bana mısın demiyor arkadaşlar. Zaten Apple cihazlarında RAM çok fazla önemli değildir çünkü işlemci kendini en ön plana çıkan detaylar arasında gösteriyor. Bu işlemci 6 adet CPU, 6 adet de GPU çekirdeğine sahip. 16 çekirdekli Neural Engine yani NPU dediğimiz yapay zekalı sistem var. Oyun ve video düzenlemeleri anlamında inanılmaz bir akıcılık elde ediyorsunuz. Uzun yük altında da ekranda kasma donma veya performans düşüşünü kesinlikle hissetmiyorsunuz. Cihazda zaten Wi-Fi 7 desteği var. Bununla beraber Ultra Wideband 2 teknolojisi de var. Yani bir AirTag cihazınız veya bağlamış olduğunuz bir aygıtı veya konum işlevlerini çok daha geniş bir bağlantıyla yönetebilmek mümkün. Yani oyun anlamında, zorlu işlemler anlamında A18 Pro chipseti sizleri gerçekten mutlu ediyor. Ve son olarak şarj hızından da bahsetmek istiyorum. Dediğim gibi 4685 mAh'lik bir batarya tüm gününüzü rahat bir şekilde çıkartıyor. Peki şarj olma hızı ne kadar? Bu telefon maksimum 27-28 Watt gücünde şarj olabiliyor. Apple'ın aslında yıllardır açıklamadığı, yani 25 Watt dese de 25 Watt'ın böyle bir tık üstünde şarj olabiliyor. İyi mi? Hayır değil arkadaşlar. Çünkü bir Xiaomi 15 Ultra veya bir Honor Magic V3 satın aldığınız esnada 90 Watt, 120 Watt'lık adaptörlerle karşılaşıyorsunuz ki o adaptörler kutunun içeriğiyle birlikte geliyor. Apple tarafında kutu zaten ince bir şekilde bizleri karşılıyor ve 27 Watt çok çok iyi değil, onu belirteyim. Ama derseniz ki ya benim 10 dakikalık bir vaktim var. Şarja taktım. Bu arada maksimum 35 Watt'lık bir şarj adaptörü sizler için yeterli olacaktır. Taktınız, bir de kutudan çıkan örgü yapıda yani orijinal kablosuyla şarj ettiğiniz esnada 15 dakika içerisinde %40 civarına tahmini olarak ulaşabiliyor arkadaşlar ve bu da sizler için 4-5 saat bir kullanım ömrü demek. Evet, yavaş yavaş videonun sonlarına doğru geliyoruz. 10 ay oldu iPhone 16 Pro Max ile ilgili deneyimlerim. Sizlere anlatmak istedim. Tamamen tarafsız, şeffaf bir şekilde anlatmaya çalıştım. Bir ay sonra yeni iPhone 17 ailesi duyurulacak. Şimdi bu videodan sonra bence bir o videoyu da izleyin. Çünkü sızıntılar %99 oranında doğru çıkıyor bu arada. Yani o videoda anlattıklarım da iPhone 17'nin kendisi diyebiliriz. Peki Samet, iPhone 16 Pro Max'i kimler almalı, kimler almamalı? Öncelikli olarak güncel kalmak isteyenler iPhone 16 Pro Max'i almamalı. Çünkü benim param var, en yeni telefonu almak istiyorum. Tabii ki de gidip iPhone 17 ailesinden herhangi bir telefonu tercih edebilirsiniz. Ya Samet, benim param iPhone 16 Pro Max'e yetecek, iPhone 17 çok pahalı olacak derseniz bu telefonu alabilirsiniz. Çünkü kendisi cebinizde taşıdığınız bir bilgisayar diyebilirim dostlar. Özellikle giriş bağlantısı, işlemcisi, ekranı, bataryası tamamen efsane bir cihaz kategorisinde. Peki hangi yönleri eksik? Bana kalırsa şarj hızı, yapay zeka özelliklerinin hala sunulmuyor olması ve büyük ekran belki sizlere böyle biraz tedirginlik yaratabilir. Çünkü ben hep büyük ekran kullandım. Küçük bir ekran kullanmaya alışkın değilim arkadaşlar. Yani her anlamda bu telefonu yönetebiliyorum. Ama büyük ekranlı bir telefon kullanmadıysanız ve 16 Pro Max'e geçecekseniz birazcık vaktinizi alabilir bu telefona alışmak. O nedenle bu videoyu burada noktalıyorum dostlar. Gerekli olan linkleri ben açıklamalar kısmına bırakacağım. Bugünlük benden bu kadar. iPhone 16 Pro Max'i satın almayı düşünüyor musunuz? Ve kıyaslamamı istediğiniz telefonlar varsa bunu da lütfen yorumlar kısmına yazın. Ben seve seve sizler için anlatırım. Bugünlük benden bu kadar. Ben kaçtım. Hoşçakalın.